İşte bu tam 2000 yıldan daha eski.
Baba diyorum ki
Ee.
Uzun zamandır gözümü buna dikmiştim.
e, abimin yanında abim bir şey yapıyorsan abime de kızıyorsun bana ne kızıyorsun neden bana da abime kızıyorsun?
Bu iş bittiği zaman seninle paylaşacağız.
Çünkü ikiniz de yaramazlık yapıyorsunuz.
Yapmıyorum ben bir şey.
Bir şey daha var.
Peki sen ne yapıyorsun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Robert'ın sana yaptığı bu şeyi geri almak o kadar da kolay değil ama.
Peki abi niye öyle peki yaramazlık yaptı sen kızıyor sana? Sen niye ben sana niye kızıyorum o zaman?
Ölüm riski var.
Ben bir şey yapmadım yoksa sana tokat atarım.
Ölümden de kötüsü.
Bak böyle bir daha yapma.
Sen abine yaramazlık yapıyorsun ondan dolayı sana kızıyorum.
Senin için söylemesi en zor olan şeyi itiraf etmen
Ben bir şey yapmıyorum. Ben ne yapmışım?
He?
gerekiyor.
Sen neler yapmamışsın ki?
Ne,
Ben sana onun için kızıyorum.
ne yapmışım ben?
Çok şey yapmışsındır kızıyorum sana. Abine saygısızlık yapmışsındır.
Ne yapmışım ben? Ne yapmışım?
Abine saygısızlık yapmışsındır.
Abim ne dedi? Ne yaptım ben?
Evladım, baban
Ne yaptım ben? Tokat yiyeceksin ha söyle.
onun için yapmadı.
Babanın yüzüne vurma.
Anlaşma benim içindi.
Ne yapmışım ben abime? Söyle.
Saygısızlık yapmışsın.
Onu bırakamamıştım.
E ne yapmışım saygısızlık?
Bağırmışsın çağırmışsın.
Benim için
Ne zaman bağırmışım?
O sana ne yapmış?
Ölmeye hazırdı.
Ben ben bağırmadım.
Zamanının geldiğini biliyordu.
Terasta duymuyor diye ben bağırıyorum.
Bunu gençlerin yaşadığı zannettim.
Duysun diye.
He, sen abine saygısızlık yap ondan sonra konuş.
Üzgünüm.
Öyle değil be. Öyle değil. Terasta duymuyor diye beni yemek yemek hazırlıyor.
Ben abine saygısızlık yaparsa sana kızarım.
Bu Tanrı'nın yemeği. Dünyadaki tüm günahları alır.
Aa,
Ona inanmayı seçenler mutlu olur.
al sana. Al sana. Gözünü çıkar da öyle ye.
Ona inanmayı hak etmediğini mi düşünüyorsun? Hayır etmiyorum.
Tamam yeter.